Arkadaşlar merhaba. 7. Sınıf Matematik Kazanım Kavrama Testi 11 çözeceğiz. Konu cebirsel ifadeler. İlk soruyla başlayalım. Eksi 2x artı 4y artı 5x artı 7 eksi y cebirsel ifadesi için 3 terimden oluşmaktadır. Katsayılar toplamı 13'tür. Sabit terimi 7'dir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada x'ler ayrı yerde, y'ler ayrı yerde kullanılmış. Bunları tek gibi düşünmeniz lazım. Bakın burada 5 ve eksi 2, 3x var. Burada eksi 4y, burada da eksi y var. Artı 3y artı 7. Evet, şimdi daha şıkları bir daha inceleyelim. 3 terimden oluşuyor. Doğru arkadaşlar. Bakın 3x, 3y ve 7. 3 terim var. Katsayılar toplamı 13'tür. Birinci katsayı 3, ikinci katsayı 3, 6. 7 daha 13. O da doğru. Sabit terim 7'dir. Evet, son terim bakın 7. O da doğru. Cevap D şıkkı arkadaşlar. Hepsi doğru. İkinci soruya devam ediyoruz. Sarı x, yeşil eksi x, mavi 1, pembe eksi 1 olmak üzere yukarıda modellenen işleme ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar burada iki tane sarı var. Yani burası 2x. 3 tane pembe var. Eksi 1, 3 ile çarpın. Eksi 3. Burada 3 tane y var. Eksi 3x bakın. Yukarıda yeşile eksi x demiş. Mavi 2 tane var. Mavi de artı 1'di. Artı 2. 2x eksi 3 artı eksi 3x artı 2 arıyoruz arkadaşlar. Hangi şık? Bakıyorum. C şıkkı. Sonraki soruyla devam edelim. 7x eksi 5 eksi parantez içinde 4 eksi 3x işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir parantezin önüne eksi geldiğinde parantezin içindeki bütün terimlerin işaretlerini çevirin. Ne demek istiyorum? Burası 4'ün üzerinde şu an, yani 4'ün önünde artı var gibi düşünün. Bu eksiye döner. X'in önünde eksi 3 var. Bu da artıya döner. Yani açarsanız 7x eksi 5 parantezden kurtardık. Ne demiştik? Eksi 4 var. 3x de artıya dönmüş durumda. Sonuç olarak x kaç tane var? 10 tane. 10x. Eksi 4, eksi 5 daha. Eksi 9 arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Sonraki soruyla devam edelim.
2 çarpı 2a eksi 3b eksi 1 eksi parantez içinde 3a eksi 2b eksi 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın bu 2, bu ilk parantezin içindeki bütün terimleri katsayılarını 2 ile büyütecek. Şöyle. Buradaki eksi ise bu 3a'yı eksi yapacak, 2b'yi artı yapacak, eksi 5'i de artı yapacak. Böyle yapalım. 4a oluyor. Eksi 6b oluyor. Eksi 2. Eksi 3a dedik. 2b artı yapıyor dedik. 5'i de artı yapıyor dedik. Şimdi bakın. Bir tane A. 2 tane B burada var. Eksi 6B burada var. 2 ile eksi 6'yı topladığınızda eksi 4B. 5 ile de eksi 2'yi topladığınızda artı 3 olur arkadaşlar. Bakıyorum A şıkkı cevap. A eksi 4B artı 3. Sonraki soruya devam edelim. Sarı X, pembe eksi 1 olmak üzere yukarıda modellenen işleme ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar şu satıra odaklanın. İlk satıra. Bu satırın ne olduğunu bulursak bundan 3 tane var. Bakın 3 çarpı ilk satır olacak. Evet, yani ilk satır 3 defa tekrar etmiş. İlk satırda ne var? 2 tane x var. 3 tane de eksi 1 var. Yani burası ne oluyor? 2 tane x eksi 3 oluyor. Yani 3 de burada vardı. 3 çarpı 2x eksi 3. Cevap B seçeneği arkadaşlar. 6. soruyla devam edelim. Kısa kenarı 2x eksi 3, uzun kenarı 3x artı 1 olan dikdörtgenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin çevresi nasıl hesaplanıyor? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorsunuz. Yani kısa kenar burada neydi? 2x eksi 3'tü. Buna uzun kenarı ekliyorsunuz 3x artı 1. Parantez içine önce işleyelim. 2x, 3x, 5x oluyor arkadaşlar. Eksi 3 var, 1 var. Bunları topladığınızda eksi 2 olur. 2'yi x'ine de dağıtacaksınız. O da 10x eksi 4 olur arkadaşlar. Cevap D seçeneği. 7. soruyla devam ediyoruz. Bir kırtasiyeci tanesini x artı 3 liradan aldığı kalemlerin tanesini 2x eksi 1 liradan satıyor. Kırtasiyecinin bu kalemlerden 6 tane satması durumunda elde edeceği karı lira cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Normalde arkadaşlar bunu nasıl buluruz? Cebirsel ifade yerine sayılar olsa ne yapacaktık? 6 ile satış fiyatı eksi alış fiyatı yapacaktık. Değil mi? Şimdi buradaki satış fiyatı ne?
2x eksi 1. Satış fiyatı yerine 2x eksi 1'i koyun. Alış fiyatına da x artı 3 demiş. Onu da silelim. Onu parantez içinde yazalım ilk önce. Çünkü eksi var önünde. Bu. Eksi ne yapıyordu arkadaşlar parantez içine? Her bir ifadenin işaretini artı ise eksiye, eksi ise artıya çeviriyor. Burada x'in işareti artı, bu eksiye döner. 3'ün işareti artı, o da eksiye döner. Ne oldu ifade arkadaşlar? 2x eksi 1 eksi x eksi 3 oldu. Ya da 6, 2x ile eksi x var. X olur arkadaşlar. Eksi 1 ile eksi 3 var. Eksi 4 olur. Bunu da dağıttığınız zaman 6 çarpı x eksi 6 çarpı 4 24 olur arkadaşlar. Cevap D seçeneği. 8. soruyla devam. Kuralı 3n eksi 7 olan sayı örüntüsünün 8. adımındaki sayı kaçtır? Arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaştığınızda kuralı verilen 3n 3 çarpı n eksi 7'de n yerine bunu yazacaksınız arkadaşlar, 8'i. Yazalım n yerine 8'i. 3 çarpı 8 eksi 27. 3 çarpı 8 24. 7'yi çıkarın. Cevap 17 arkadaşlar. A seçeneği. 9. soruyla devam edelim. Yukarıda verilen örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tip sorulara şöyle yaklaşacaksınız. Burada kırmızı şekilden kaç tane var? 4 tane. Burada 7. Burada bakın 3 çarpı 3 9. Bir tane de burada 10 tane burada var. Burada da 3'e 4'lük bir dikdörtgen. Bir de şurada bir tane fazlalık var. 13 tane var. Dikkat ederseniz 3'er 3'er artıyor hepsi. Bakın. Bu 3'ü gördüğünüz zaman arkadaşlar 3'ü yazın. Yanına n'i yazın. Yanına bir tane de soru işareti koyun. Şimdi burayı bulduk. 3n artı soru işareti bu örüntünün kuralı. Peki bize bir sürü ipucu var burada. Birinci adımın 4, ikinci adımın 7 olduğu söylenmiş. Mesela birinci adımı kullanalım. Birinci adımı kullanmak ne demek? N yerine 1 yazmak demek. N yerine 1 yazın. 3 çarpı 1 artı soru işaretinin birinci adımdaki değer olan 4'e eşit olması lazım, şu 4'e. 3 çarpı 1 3, soru işareti eşittir 4. Buradan ne çıkarırız arkadaşlar? Soru işaretinin 1 olması gerekir. O yüzden 3n artı 1 yani cevap C seçeneği arkadaşlar. 10. soruyla devam edelim.
Yukarıda verilen örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önceki gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Birinci adımda kaç tane var şekilden? 1. İkinci adımda 3. Üçüncü adımda 5. Dördüncü adımda 7. Bakın arkadaşlar ikişer ikişer artıyor. Bu ikileri yani hep aynı arttığını gördüğünüzde hemen 2'yi yazın. Yanına da n'i koyun. Yanına da soru işaretini koyun. Soru işaretini bulmak için ne yapacağız? Biz birinci adımdaki 3, yani üçgen şeklinin sayısının 1 olduğunu biliyoruz. N yerine 1 yazın. Bakın şöyle yazalım. Birinci adım artı soru işareti 1. Burası 2. Burası soru işareti 1. Soru işaretini bulmak için de 1'den 2'yi çıkarmanız ve eksi 1'i bulmanız lazım arkadaşlar. O zaman buraya eksi 1 yazabilirsiniz. O önündeki artıyı da kaldırıp doğrudan 2n eksi 1 olarak da yazabilirsiniz. Cevap C seçeneği arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. Kerem harçlığından ilk hafta 3 TL, sonraki her hafta bir önceki haftadan 2 TL fazla biriktiriyor. Kerem bu şekilde 5 hafta devam ederek toplam kaç TL biriktirir? Yani birinci hafta 3 biriktirmiş arkadaşlar. İkinci hafta 5, üçüncü hafta 2 daha ekleyin 7, 4'te 9, 5'te de 11. 5 hafta oldu. Bunları toplayın arkadaşlar. 8, 15, 24, 35. Cevap D seçeneği. Son soruyla devam ediyoruz. Kibrit çöpleri ile oluşturulan yukarıdaki örüntüde 6. adımda kullanılacak kibrit çöpü sayısı kaçtır? Arkadaşlar birinci adımda kaç tane kibrit çöpü kullanılmış? 6 tane. İkinci adımda yani aslında 2 tane altıgen var. Ayrı olsalar 12 tane olurdu ama ortadaki kibrit çöpü bir tane olduğu için burada 11 tane kullanılmış. Üçüncü adımda da benzer şekilde bakın 3 tane aslında altıgen var. Normalde 18 olması lazım ama bu iki tanesi kullanılmamış yani diğer altıgenlerdeki. Zaten saysanız da aynı rakam bulursunuz. Burada 16 tane. Burada da 21 tane kibrit çöpü var. Bakın arkadaşlar 5 fazla. Buradan buraya 5 fazla. Buradan buraya 5 fazla. Ne demiştik? Böyle durumlarda hemen 5'i yazıyoruz. 5 çarpı n yazıyoruz. Yanına soru işaretini koyuyoruz. Şimdi soru işaretini nasıl bulacağız? Birinci adımda 5 çarpı 1, n yerine 1 yazın. Artı soru işareti 6 denmiş. Bakın burada 6 var. Birinci adımda 6.
5 ile hangi sayıyı toplarsanız 6 olur? 1. O yüzden bizim örüntümüzün kuralı 5n artı 1. Bize neyi soruyor? 6. adımı. N yerine 6 yazın arkadaşlar burada. 5 çarpı 6 30. 1'e de ekleyin 31. Cevap C seçeneği. Evet. Bu testteki bütün soruların çözümlerini tamamladık arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.